Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu karantina günlerinde evde vakit geçirmeye çalışmak artık bir süre sonra iyice zor gelmeye başladı. Eminim sizler için de öyledir. Biz de bu zamanları verimli kullanarak kendimizi mutlu edecek yollar arıyoruz. Benim mutluluğum her zamanki gibi takı tasarımı. Eğer sizin için de öyleyse doğru bir kanaldasınız. Bugün sizlerle daha önce paylaştığım miyuki boncuk kullanarak kelebek figürü oluşturduğum kolyenin bileklik versiyonunu yapacağız. Daha doğrusu bu objeleri nasıl asansör kapama yaparız, iple nasıl bağlarız bunları göstereceğim detaylı olarak. Daha önce izleyenler kelebek kolyemizi hatırlayacaklar ama izlemeyenler için şöyle yukarıya bir yere ekleyeceğim linkini. Umarım hoşunuza gider. Öyleyse videomuz başlasın. Malzemelerimize baktığımızda arkadaşlar daha önce miyuki boncuklarla yapmış olduğum şöyle kelebek figürüm var. Ama isterseniz siz beğendiğiniz herhangi bir objeyi de kullanabilirsiniz bunun gibi. Şöyle kare metal toplarım var arkadaşlar. İp olarak yanlarına mumla ip ya da paraşüt ipi kullanabilirsiniz. İkisini de ben size şöyle göstermek istiyorum. Ben bu çalışmamda paraşüt ipi kullanacağım. Kenarlarını yakmak için çakmağa ihtiyacımız var arkadaşlar ve kesim için de makasa ihtiyacımız olacak. Kenar kısımları için arkadaşlar yaklaşık 30 santim kadar ipimi kesiyorum. Kalan ipimle de arkadaşlar asansör kapamasını yapacağım. Bu da 26 santim kadar. Zaten 20 santim de yeterli olacaktır. Hazırladığımız iplerin arkadaşlar iki ucunu şöyle birleştiriyorum. Ve bu noktada şöyle arasından halkamın geçirirken şöyle halkanın içerisinden çekiyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyorum. Kare metal toplarımızı arkadaşlar şöyle ipimizden geçirelim. Bu kısmı biraz yakıp sivri yapabiliriz. Daha kolay olabilir.
Metal topumuzu şöyle aşağıya doğru alıp bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Orada sabitlemek istiyorum. Şöyle. Artık asansör kapamamıza geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle iplerimin iki ucunu bu şekilde birleştiriyorum. Ve daha önce 20 santim kadar ayırdığım ipi de altından bu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Sonra bu sağdaki kısmı şöyle bir D harfi gibi düşünüyorum. Sonra soldaki ipimi de arkadaşlar şurada hemen üstten geçirirken şu noktada alttan geçirip iki ipimi de bu şekilde çekiyorum. Aynısını arkadaşlar bir de diğer taraf için uyguluyorum. Solda bir D düşünüyorum. Buradaki ipimi de şöyle üstten ve bu noktada alttan geçirirken her iki ipimi de bu şekilde çekiyorum. Bu düğümden 4 tane daha yapacağız arkadaşlar. Asansör kapamamızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu yandaki ipleri 1 santim kalana kadar keseceğim ve yakacağım, yapıştıracağım, çıkmamasını sağlayacağım. Bilekliğimiz neredeyse bitmek üzere. Şu kalan ipleri de şöyle düğüm atacağım ve yakıp yapıştıracağım arkadaşlar. Her iki tarafına da aynı şeyi uygulayacağız. Şöyle arkadaşlar asansörümüzün kapama kısmını göstereyim. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.
Bilekliğimizin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yandaki zili de açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.